Sayın hocalarım, bu sene eğitim öğretim dönemimizde eğitimimiz hibrit sistemle yapılacağı için hem online hem de yüz yüze bir sistemi sürdürebilmemiz için web kamerasıyla aynı anda buradaki eğitimin senkron olarak gelemeyen, Covid geçiren ya da sayı sınırlaması nedeniyle yurtlarında izlemek zorunda olan öğrenciler için canlı yayın yapacağız. Ben şimdi sizlere bunu anlatacağım. Web kameramız ve uzatma kablolarımız var çünkü kameramız buradan kasadan buraya erişmesi için uzatma kablolarımız var. Bunları fakülte sekreterimizden dersleriniz için alacaksınız ve dersleriniz bittiğinde teslim edeceksiniz. Öncelikle bilgisayarı açıyorsunuz hocalarım. Sonra uzatma kablosunu takın. Sonra yine kameramızın diğer ucunu bağlayacağız. Kameranızı kendi Teams'inizi ve sizi eğer sunumunuzu yaparken görmesi için sunumunuzu başlattıktan sonra ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Normalde uzaktan eğitim sürecinde yaptığınız gibi kendi Teams hesabınızı burada kullanıcı adı ve parolasıyla açmanız gerekiyor. Yani kendi bilgisayarlarınızda olan Teams kullanıcı adını ve şifrenizi eğer bilmiyorsanız hatırlatıcıyla ya da şifremi unuttum şeklinde mutlaka şifrelerinizi tekrar almanızı öneririm. Buradan ben şimdi kendi Teams'imi açıyorum. Dahili görüntü kamerasında aynı zamanda sesleri de aldığı için biz e, ses denemelerini yaptık. Çok güzel, sınıftaki sesiniz karşıdaki öğrencilere gidecek. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. E, kasalarımızda dahili e, hoparlör olmadığı için karşıdan öğrenciler soru sorduğunda ses bu tarafa gelemeyecek. Sadece öğrencileriniz de ders başlangıcında sorularınız varsa lütfen chat kısmında yazarak sorabilirsiniz. Ders arasında ya da ders sonunda sorularınızı oradan e, cevaplandırabilirsiniz sayın hocalarım. Aynı zamanda sunumunuzu bilgisayardan açtıktan sonra içeriği yansıt şeklinde yaparak Teams ekranında kullanmanız ve Teams ekranında yürütmeniz lazım ki uzaktan e, dersinize bağlanan öğrenciler de aktif bir şekilde görebilsinler. Onlar ekranı gördüğünde hani sizin sesiniz buradan çok net şekilde gideceği için sizin ek olarak sunumunuzda yaptığınız katkıları da zaten duyacaklardır.
Burada ekranımız geldi. Daha önceden aldık, yürüttüğünüz ders, örneğin cerrahi hemşireliği, dahiliye hemşireliği derse gelmeden önce derse ait bir ekip oluşturursunuz. Bu oluşturduğunuz ekibe öğrencilerinizi daha önce tanımlayabilirsiniz ve ekip linkini e, dersinize gelmeden önce derse kat-, uzaktan katılacak öğrencilerle paylaşmanız gerekmekte. Ben şimdi var olan bir ekip üzerinden değil de hızlı arama tuşuyla kameranın açılmasını ve kullanılmasını size göstereceğim. Ama siz ekipleriniz üzerinden şurada göstereceğim üzere mesela cerrahi hemşireliği gibi bir ekibiniz ya da dahiliye hemşireliği, pediatri hemşireliği, hangi ana bilim dalındaysanız kurduğunuz ya da yönettiğiniz dersle ilgili bir ekip oluşturup onun linkini paylaşacaksınız. Ee, zaten bu süreci uzaktan eğitim sürecinde e, biliyorsunuz. Ben sadece buradan size e, kameranın nasıl görüntü verdiğini göstermek için küçük bir hızlı arama yapacağım. Buradan şurada gördüğünüz gibi alt e, köşede şey görebiliyorsunuz. Kamerayı mesela nereye gördüğünü. Gördünüz mü? Şu an mesela sunumunuzu görsün isterseniz, orta kısımda olsun isterseniz hani bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz açısını gördüğünüz gibi. Bence şurası kafi. Zaten siz ortada da ders anlatacağınız için sesi e, daha net alır. Şu anda e, katılımcı olarak gözüküyor. Açıldı mesela. E, şimdi e, oluşturduğunuz etkinlikler ya da ders e, ekipleriniz içerisinde açıyorsunuz siz oradan normal hani görüntülü arama başlat ya da toplantıyı başlat şeklinde yöneteceksiniz. Ben sadece şimdi hızlı arama olarak yapıyorum. Yani burası sizin toplantıyı yapın, toplantıyı başlatın diye devam edeceğiniz kısım. Evet, toplantıya katılımınız oldu. Burada artık sunumunuzu normalde bilgisayardan açıp sadece e, yönetmek yerine aynı zamanda karşıdan uzaktan eğitimdeki öğrencilerin de görmesi adına buradan açıp yansıtmanız lazım. Yani içeriği paylaş diyeceksiniz hocalarım. Buradan kendi sunumunuzu bulup, bu bir deneme sunumu olduğu için internetten bir sunum indirdim. O yüzden bu sunumu yansıtıyorum şu an deneme sunumu olduğu için. Siz de kendi sunumlarınızı yansıtacaksınız. Ve burada e, şöyle ilerlettiğinizde kendi sunum, bu sunumunuzu şöyle yaptığınızda örneğin devam ettiğinizde sunumda karşıdan Teams ekranından e, ilerleyecektir. Aynı şekilde karşıdan soru sorulduğunda dediğimiz gibi ses alamayacaksınız. Sesi alamadığınız için siz karşıdaki e, Gelen soruları e, yan taraftan göreceksiniz. Ne diyor? Evet, kameradan görüyoruz. Sunuyu görüyor. Gördüğünüz gibi karşıdan öğrencileriniz bu şekilde e, yorum yazabilirler, soru sorabilirler. Ders arasında ya da bölüm sonunda e, soruları varsa siz buradan aradan okuyup yanıtlayabilirsiniz, geri dönüt yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi e, seslerini alamayacaksınız. Ama sizin sesinizin gitmesiyle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sunum yaparken daha çok ön kısmı kullanırsanız ses kaliteniz güzel olur ama arkalara gittiğinizde de hani ses e, hiç yok değil, sesi tabii ki algılayacak ama daha kısık ve daha az gidebilir ses. Onunla ilgili olarak da öğrencilerinizden geri dönüt alabilirsiniz. Onu da chat kısmından okuyup hani eksik kalan kısmı tamamlayabilirsiniz. E, bu şekilde e, inşallah güzel bir eğitim öğretim yılı olur. Ekstra sormanız gereken, aklınıza takılan bir şey olursa sorularınızı cevaplamaya çalışırız. Sunumunuz bittikten sonra her zaman yaptığınız gibi sunum ekibinden ayrılıyorsunuz. Ve e, sunumunuzu da kapatın yine kendi sunumunuzu. Burada kendi Teams'inizi kapatmanız gerekmekte. Oturumunu kapat yapıyorsunuz. Ee, ve sonra kamerayı, yine kamerayı ve uzatma kablosunu fakülte sekreterine teslim etmeniz gerekmekte.